Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yapımı çok kolay, harika bir anahtarlık modeli yapacağız. Öncelikle malzemelerimden bahsetmek istiyorum. Orta kalınlıkta iplikler kullanacağım. iki numara bir yetmiş beş milim ince uç anahtarlık aparatım, bir de boncuklarım var. Desenimize zincir yaparak başlıyoruz. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum. Toplamda on beş adet zincir yapacağız. iki, üç, dört, beş, altı. Bu şekilde on beş adet zincirimizi oluşturalım. on beş adet zincirimi yaptım. bir, iki, üç. Üçüncü zincire bir adet üçlü trabzanımı yapıyorum. Tığıma ilmeğimi aldım. Hemen aynı boşluğa bir adet daha üçlü trabzanımı yapıyorum. Arkadaşlar bu köşe dönüşlerimiz olacak. Zincirimiz dahil üç adet yapmış sayıyoruz. Şimdi ara bölümü yapıyoruz. Toplamda on adet üçlü trabzan yapacağız. Ara bölümü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on adet ara bölüme trabzanlarımızı yaptık. Şimdi köşe dönüşü yapıyoruz arkadaşlar. Aynı boşluğa toplamda altı adet üçlü trabzan yapacağız. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Bakın köşe bölümü aynı boşluğa iki, dört, altı, altı adet trabzanımızı yaptık. Şimdi birebir karşılıklı on adet trabzanımızı yapacağız ara bölüme. bir, iki, üç. Bu şekilde toplamda ara bölüme on adet trabzanlarımızı karşılıklı olarak yapalım. on adet ara bölüme trabzanımı yaptım. Bu köşede altı yapmıştık. Başlangıçta da iki yapmıştık. Zincirimizde sayıyoruz üç. Aynı boşluğa iki adet üçlü trabzan yapacağız. Bu köşemizin dönüşünü de bu şekilde sağlamış olacağız. bir, iki. Şimdi kaydırma yaparak başlangıç bölümüne birleştiriyorum. Evet arkadaşlar, bu bölümde zincirimiz dahil beş adet trabzanımız oldu köşe dönüşümüzde. Bu bölümde de altı adet. Ara bölümde de onar adet trabzanlarımız var. iki zincir yaptım. İlk boşluğa çakma trabzanımı yapıyorum. Aynı boşluğa tekrar bir adet daha yapıyorum. Devam ediyorum. bir, iki. Tekrar toplamda altı adet çakma trabzanımız oldu. Şimdi devam ediyorum. Ara bölüme geçtim. Ara bölümde on adet çakma trabzanımız olacak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Şimdi köşe dönüşüne geldik arkadaşlar. Toplamda altı adet trabzanımız vardı. Üst bölümde on iki adet çakma trabzanımız olacak. Her boşluğa iki adet çakma trabzan yapacağız. Köşe dönüşümüzü bu şekilde sağlamış olacağız. iki, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Şimdi on adet çakma trabzanımızı yapıyoruz. iki, üç. Bu şekilde arkadaşlar bu bölüme kadar on adet çakma trabzanımızı yapalım. on adet çakma trabzanımı yaptım ara bölümde. Şimdi yine köşe dönüşüne geldik. altı bölüm altı tane çakma trabzan yapmıştık bu bölümde. Şimdi iki boşluğa dört adet çakma trabzan yapacağız. Toplamda üst bölümde on adet çakma trabzanımız olacak köşe dönüşte.
Başlangıç bölümüne kaydırma yaparak birleştiriyorum. Evet, bu parçadan iki adet yapalım. Şimdi beyaz ipliğimizi alıyoruz. Başlangıç zincirimizi oluşturuyoruz. Bakın çift yapmıştık. Bu tek yaptığımız bölümden sayıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedincinin tam bu bölümüne ipliğimizi sabitliyoruz. Toplamda on beş zincir yapacağız. iki, üç, dört, beş. Bu şekilde on beş zincir yapıp gelelim. on beş adet zincirimi yaptım. Bakın tam orta bölüme denk gelecek şekilde bu bölüme kaydırma yaparak sabitliyorum. Bir zincir yapıyorum. bir, iki ve üç adet kaydırma yaptım. Şimdi on iki adet zincir yapacağız. iki, üç, dört, on iki. Tam karşısına denk gelecek şekilde bu bölüme yine kaydırma yaparak sabitliyorum. Bir zincir yaptım. Şimdi arkadaşlar bu zincirimin iç kısmından geçerek on bir adet sık iğne yapacağım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. on bir adet sık iğnemi yaptım. Bu orta bölüme kaydırma yaparak sabitliyorum. Tekrar on bir adet sık iğnemi yapacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on ve on bir. İpliğimi koparttım. Arka bölüme geçiriyorum. Şimdi diğer parçanın, bakın bu beşli bölüm alta gelecek. İkisini üst üste koyuyorum. Başlangıç zincirimi oluşturuyorum. İkisini de ters yüzü iç kısma gelecek şekilde yerleştirdim. Bu şekilde kaydırma yaparak beyaz ipliğimle birleştireceğim. Evet, kaydırma yaparak birleştirmeye devam ediyorum. Evet, son bölüme geldik. İpliğimi kopartıyorum.
Bu şekilde tamamlamış oldum. Daha sonra ipliğimi temizliğini yapacağım arka bölümden. Evet, terlik anahtarlığımızı tamamlamış olduk. Şimdi süslemesine geçeceğiz. Şimdi üç parmağıma bu şekilde yirmi kez ipliğimi doluyorum. Parmağıma yirmi kez ipliğimi doladım. Püskülümü yapıyorum. Püskülümü yaptım. Şimdi uçlarını da bu şekilde döndürerek iki ucu da bu şekilde büktükten sonra ipliğimi bu şekilde hazırladım. Şimdi boncuğumu geçireceğim. Anahtarlık aparatının üst bölümden geçirdim ve sonrasında bu boncuğumun iç kısmından iğne yardımıyla geçireceğim. Bu bölüme düğüm atıyorum. Anahtarlık aparatımı iğne yardımıyla bu bölüme dikiyorum. Evet, terlikli anahtarlığımız tamamlandı. Çok hoş, çok güzel oldu arkadaşlar. Evet, yine ben renk renk yaptım. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.